Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, Ekim'in yirmi sekizi. Büyük Önder derin düşünceler içinde. Bilir ki o savaşı kazanmak, Anadolu'yu düşman çizmesinden kurtarmak ilk adımıydı.
Tekrar olmamalıydı. Bir daha düşman evimize girmemeliydi. Hatta bunu düşünmemeliydi bile.
Bunun tek bir yolu vardı. Güçlü olmalı milletimiz, sağlam olmalı evimiz, güvende olmalı yurdumuz. Evet, böyle olmalıydı.
Olması için tek bir yol olduğunu biliyordu Mustafa Kemal. Cumhuriyet olmalıydı.
O gece seslendi masadakilere. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Mustafa Kemal'in kanun teklifiyle Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yaşasın Cumhuriyet nidalar eşliğinde kabul edildi.
Cumhuriyetimiz ilan edilmesini edilmişti ancak halkımız tam olarak bu önemli kavramın farkında değildi.
Önderine güveniyordu. Cumhuriyeti benimsemeye hazırdı.
Anadolu'da dalga dalga yayılan bu Cumhuriyetin ışığı tam olarak neydi Buket?
İstersen biz cevap verelim bu soruya.
Tamam. Nedir Cumhuriyet?
Cumhuriyet demokrasidir.
Cumhuriyet seçme ve seçilme hakkıdır. Ülkeyi yönetecek kişilerin seçme özgürlüğüdür. Gerektiğinde hesap sorabilmektir. Kendi kendini yönetme şeklidir Cumhuriyet.
Cumhuriyet kadındır.
Cumhuriyet kadınla erkeğin eşit olmasıdır.
Kadının toplum hayatında kendine yer bulmasıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet eğitimdir.
Cumhuriyet her bireyin eğitim öğretim hakkıdır. Herkese parasız eğitim hakkıdır. Ülkenin her yerinde aynı eğitim öğretimin sunulmasıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet sağlıktır.
Cumhuriyet modern sağlık hizmetidir. Ülkenin her köşesine yayılmış sağlık ocakları, hastanelerle ücretsiz sağlık hakkıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet adalettir.
Cumhuriyet savunma hakkıdır. Adil yargılanma insanca muameledir. Kanun önünde herkesin eşit olmasıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet din ve vicdan hürriyetidir.
Cumhuriyet herkesin dinini özgürce yaşayabilmesidir. İnancında serbest olmaktır. Laikliktir Cumhuriyet. Ülkemizde ezanın hiç susmamasının teminatıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet spordur.
Cumhuriyet her genç neslin spor yapabilme hakkıdır. Her yurttaşa spor tesisi sunabilmektir.
Filenin sultanıdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet sanattır.
Cumhuriyet resimdir, heykeldir, müziktir, mimaridir, edebiyattır. Çinidir, hattır, ebrudur. Sanatçının yuvasıdır Cumhuriyet, sanata kucak açmaktır.
Cumhuriyet bilimdir.
Cumhuriyet özgürce düşünebilmektir, deneydir, gözlemdir, üniversitedir, araştırmak ve sorgulamaktır. Fiziktir, kimyadır, biyolojidir, matematiktir.
Cumhuriyet bayraktır.
Cumhuriyet mavi göklerin beyaz ve kızıl süsünün evidir. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsünün direğidir Cumhuriyet. Nazlı nazlı dalgalanan hilalin yuvasıdır Cumhuriyet.